Hedefi de küçültebiliriz. O yüzden demin söylediğim gibi her şey okey.
Aynen. Onu söyleyecektim. Evet. Hedef çok büyükse belki şey olabilir. Ee, he- hedeften çıkabiliriz ya da birilerinin bir hemen bir şeyler söylemesiyle hemen raydan çıkabiliriz.
Aynen, aynen. Cozurdar çok.
İşte o zaman anlaşılıyor ki
İşte o A kutusuyla B kutusu arasındaki ait olma.
yani heyecan, coşku, arzuyu hisset diyorsak tamam.
Evet. A kutusuyla B kutusu arasındaki dirence girdiğimiz zaman hizasızlaşıyoruz genelde. Benim yayınım gidiyor sanki ya.
Ben de ne dediğini anlayamadım son cümleyi. Yo, şu an buradasın.
Tamam. Söylüyorum tek.
A kutusuyla B kutusu ne dedin?
Buradayım ama A kutusuyla B kutusu arasındaki yolculukta e, dirence gireriz. Orada hizasızlaşırız. Ya bizi A kutusuna geri çekmek istediği zaman.
Evet. Hı hı.
Heyecanımız yeterince dediğin gibi fazla değilse B kutusuna isteğimiz, heyecanımız çok fazla değilse A kutusuna geri dönme isteği ego tarafından çok böyle kafa sesimiz orada artar. Orada da dirence girmemek hizayı e, rahatlatır. Farkındalığı ve daha rahat hizalanırız.
Hı hı.
İsterseniz, istersek egomuzla, istersek e, hedefimizle.
Hedefimizle. Akın, ben bir şey merak ediyorum. Söyle Akın. E, yayınları üç günde bir yapıyorum. Yani şimdilik ama e, şeyim, e, niyetim bu. Üç günde bir yapmak. Bakalım <laughs> devam edebilecek miyiz öyle? E, yani bugün ayın on ikisi, on beşinde tekrar ve on sekizinde doğum günümde devam edeceğim. <laughs> Akın, sorunu soracaksan sor. Yoksa yavaş yavaş bitireceğiz. Devenin titreşimi yarattı. Ee, senin eklemek istediğin bir şey var mı tatlım?
Yok aşkım, herkesi öpüyorum. Çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sana nasıl ulaşabiliriz?
Ee,
Onu da söyle. Akın belki yazar bu arada. Yazdı.
simya noktası, simya noktası e, asistanıma ulaşabilirsiniz.
En son söyle.
sıfır beş yüz otuz dokuz yüz doksan.
Dur en son söyle. Soruyu da oku.
Ne sorusu ya?
En son söyle. Öyle kapatmayı seviyorum. Ha?
Ha, bir işi yaparken belli dakika geçince yaşanan konsantre kaybını, işte o bahsettiğim akın A kutusuyla B kutusu arasındaki dirence girdiği zaman ego seni tekrar A kutusuna çekmek istediği zaman erteleme, uyku, e, ondan sonracıma işte kafanda bunun yapamayacağına dair sesler, bunların tamamı ego ego oyunlarıdır.
Bulanıklaştırma.
Bilebilirsin ki orada senin egonun seni oraya götürmemekle ilgisi bir korkusu var. Götürmemekle ilgili bir korkusu var ve o korkuyu, yani o kararı tutmasında da seni koruduğunu düşündüğü bir durum var. O durumdan dolayı seni oraya gitmeni engelliyor ve bunların tamamı aslında e, ego oyundur. O yüzden arzu çok önemlidir. Çünkü arzu bizim benzinimizdir. Enerjimiz, arzumuzun yüksek olması, konsantrasyon ve motivasyon anlamında o yolu yürürken e, çok önemli olduğu için arzumuzun ve frekansımızın yüksek olması, işte bilinç çalışmalarında farklı egzersizlerle bunları e, yapıyoruz o yolculukta.
Ya bir de şunu eklemek istiyorum. Ego her daim filtreliyor. Her konuşulanı, her yaşadığın mesela o ki, kimi dinliyordun orada, ne oluyorsa, aklından bir şey gidiyorsa o anda demek ki e, filtrelediği için e, o aldığın kararlar doğrultusunda onları korumak için.
Tanımlar. Bir de ego tanımları çok sever.
Nasıl? Neyi çok sever?
Tanım.
<laughs> Tanım mı dedin?
Tanımlamayı çok sever. Hani filtreler ve tanımlar.
Evet.
Hani burası böyledir, şurada şöyledir, bunu böyle yapmazsan olmaz. Sen psikolog musun? Psikolog değilsen bunu yapamazsın. Sen nesin? Tanımlar.
Hı hı.
Hiçbirimiz oysa ki tanımlara e, hiçbirimiz. Bu bedende olmamız, küçük olduğumuzu
Çok affedersin, şarjım bitiyor. Hemen şunu taktım.
tamam.
Dinliyorum tatlım.
Öyle yani. Öyle hani şimdi şeyden, Akın'dan, senin söylediğinden öyle aldım yani.
Elimde tutacağım.
Onu söylemek istedim.
Ee, sana nasıl ulaşabiliriz? Onu da söyle tatlım. Rica ederiz Akın.
Ee, e, web sitem w w w nokta simyanoktasi nokta com, simyanoktasi et gmail nokta com'a mesaj atabilirler. Asistanımı arayabilirler. Simya Noktası Instagram, YouTube, Facebook hepsi Simya Noktası benim. Sedef'in numarası da sıfır beş yüz otuz dokuz yüz doksan dört seksen üç doksan üç. E, çalışmalarımla ilgili de Instagram'da, Facebook'ta e, bakabilirler, görebilirler. Öyle.
Çok güzel. Teşekkür ederim tekrar geldiğin için. Her daim ne zaman e, bir adım atıyor olsam arkamda, yanımda, her yanımda bir destekçim, full destekçim olduğun için sana çok teş- teşekkür ediyorum canım arkadaşım.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim varlığın için, e, bu kadar güzel insanlara ilham olup alan tuttuğun için de takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Ay ben de. Ay canım benim.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Arkadaşlar hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. <laughs> Bunu söylemeyi istemişimdir. <laughs>
Ben gideyim, ben gideyim, sen vedanı yap aşkito.
Ben de gittim, ben de gittim.
Ben çıkıyorum.
No, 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 no problem. Ben de gittim.
Yo yo gitme gitme.
Gitme. <laughs> Ben de gideyim. Arkadaşlar gerçekten hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sorularınızı ilettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Ee, on beşinde görüşmek üzere ve tabii ki yine on sekizinde üç günü üç gün e, arayla yapmaya niyetliyim bu programları. Ve de e, YouTube'da kanalı açmıştım. Ona nihayet eklemeyi öğrendim. Ee, YouTube'dan da tekrarlarını izleyebilirsiniz. Yine sorularınız olursa ben e, genelde bir gün öncesinde birazcık yayın yapıyorum konumuz hakkında ama genel olarak sorularınız olursa bana özelden yazabilirsiniz. Ya da e, Pinar Don, Donmez, Dönmez'in Donmez on sekiz at gmail nokta com'dan da e, sorularınız olursa yazabilirsiniz. Ama yine burası en kolay yolu galiba. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.